Drakula her bir gün. Ama tabii Türkler öyle insanlar değiller. Ve Drakula ve Radu hala gayet rahat eğitimlere devam ediyorlar Fatih Mehmet'le beraber. Vlad ve Mirça'nın bu korkunçlukları, hani demiştik ya Daneş Hanedanı var. Daneş Hanedanı Macaristan'la birlik olup ikisini de öldürüyor. Ve Daneş Hanedanı başa geçiyor. İkisini de öldürüyor da Vlad'ı öldürüyor, Mirça'yı gene vampir, o, o vampir ülkesine has yöntemlerle öldürüyor. Ve artık kıpırdayamayacak kadar e, korkunç işkenceler, acılar gören Mirça'yı diri diri gömüyor. Vlad burada, e, Vlad'ın ölümü ve Mirça'nın ölümü Drakula'yı, bizim elimizdeki Drakula'yı artık ruhunu karartıyor ve e, insanlık dışı haline geliyor. Büyüdüler. Türklerin büyük bir koruması ve konvoyu ve yardımıyla Drakula Eflak ülkesine gönderiliyor. Ve Eflak bizlerde yetiştiği için hep bir yere kadar, bir yere kadar anlaşma içerisinde olacağı düşünülüyor. Ve Eflak ülkesine Voyvoda olarak tayin ediliyor. Voyvoda olarak öldürüyor. Voyvoda general demek. Avrupa dilinde Voyvoda general demek. Ee, özellikle bu bu ülkelerin tabirinde. Voyvoda olarak gönderiliyor. Orada başlıyor. Birinci, üç dönemi var. Birinci hükümranlık dönemi. Gitti ya şimdi. Meydan savaşlarında tecrübesi yok. Daneşler toplanıp her ne kadar atanmasına rağmen, bizler tarafından oraya atanmasına rağmen atanmış olan bu voyvodayı tekrar paldırkülde tepeleyip aşağı indiriyorlar. Öldürülmemek için ve e, vampirlerin eline düşmemek için Drakula çok nefret ettiği bizlere sığınıyor. <laughs> Tuna Nehri'ne geçiyor ve yine bizlere sığınıyor. Biz hadi gene şefkat gösteriyoruz, yaralarını sarıyoruz, adamlarına bakıyoruz. İkinci Murat gene eğitim için çağırıyor, bu sefer katılmıyor. Gene Macaristan'a gidiyor ama Eflak ülkesinden değil, hiç uğramadan, vampirlerin eline düşmeden Eflak ve Transilvanya'yı es geçerek kuzeyden Macaristan'a giriyor. Macar kralıyla tamam tamam sen benim babamın ve abimin, büyük abimin öldürmesine sebep olur ama şimdi bana yardım et, ben ikinci kez buraya geçeyim, seninle süper dost olacağız. Macar kralı peki, başıma çok bela açma, geç oraya işini yap. Bu tabi sinsi bir adam olduğu için Drakula, Macar kralı el etek, el etek öpüp onu kandırıp geliyor ve Daneşlerin onu indirmiş oldukları prensini gelip öldürüyor. İşte burada ikinci hükümranlık zamanı Macaristan'dan aldığı ordular ve hazır Eflak ülkesinde bulunan ordular beraber karşı karşıya geldiklerinde ve saray çevrildiğinde iki tarafta savaş istemediğinden, özellikle de Türklerle çok savaşmak istemediklerinden ortalık karışmasın diye iki hükümdar Daneşlerin hanedanının, Daneşlerin generalleri, Drakula'nın generalleri aralarında savaşmak istemiyorlar. <laughs> <laughs> Diyorlar ki ya siz Daneşler ve Drakula ikiniz aranızda olayı çözün. Biz işte kapattık ülkeyi. Tragoviç'te zamandayız. O Tragoviç'te menzillerindeyiz. İş kılıç kılıca duelloya kalıyor. Kılıç kılıca duelloda tabii ki Daneşlerin hanedanı da kendi kibiriyle, e, vampirliğin getirdiği acımasızlıkla bunu kabul ediyor ve kılıç kılıca duello etmek istiyor. Bakın şimdi pratik anlamda iki tane kral savaş ilan ediyorlar ve generaller savaşmak istemeyince iki kral duello yapıyor bakın. Bir ülke el değiştiriyor şu an. Daneş hanedanı Eflak ülkesi ve Avrupa oyunlarıyla kılıç kullanıyor. Drakula, Drakula Edirne'de Fatih Sultan Mehmet Han'la beraber aldığı eğitimle Türk oyunlarıyla kılıç kullanıyor. Türk kılıcı. Uzun düz Avrupa kılıcı kullanmıyor. Türk kılıcı kullanıyor. Federasyonumuza sorarsanız kullandığı kılıç neydi? Pala kullanıyor arkadaşlar. Genellikle Avrupa'da kılıç diye geçer bu. Ama kılıç en üst başlık biliyorsunuz. Kılıç aşağıya e, görevlerine göre delici kılıçlar, kesici kılıçlar, delici kesici kılıçlar diye ayrılır. E, bunların da işte Şişi, Migvel, Kirmani, Trivani, onların hepsinin e, isimleri var. Benim elimde şu an Horasani. İşte burada bu Horasani çok kötü bir replika. O yüzden kimseye satın almasını da tavsiye etmem. Ben bunu seminerlerde bunu biz cetvel olarak kullanıyoruz daha çok. O yüzden de matrakla size göstereceğim. Ee, bu Kirmani matrağı. Bu da daha çok e, Leventlerin kat e, egzersizlerini, kat oyunlarını e, çalıştığımız ve yine başı bozukların, efelerin ve zeybeklerin de tek kulak uzun yatan oyunlarını çalıştığımız matrak. Ben bu Kirmani matrayla Sekban oyununu çalıştığım matrakla göstereceğim. Çünkü Drakula kılıç kullanırken pala kullandığından ağırlık, palanın ağırlığı, palanın ağırlığı genellikle Avrupa kılıçlarında denge noktası on beş santimden yukarı pek gitmez. Türk kılıçları da hep on beş santim civarıdır. Tam oradadır. Ee, ağırlık noktası, denge noktası biraz, biraz farklıdır Türk kılıçlarında biliyorsunuz. Evvelki videolarımızda. Pala denge noktası balçağa yakın değil, denge noktası vuru noktasına yakın kılıçtır. Vuru noktasına yakın kılıçtır.
Haliyle pala kullanırken bir insan, pala kullanırken bir insan palayı çekip savurup, çekip savurup baş boyunu korurken ki bizim rahatlıkla başı bozukların, Leventlerin ya da Sekban hiçbir askerimizin kullandığı gibi. Levent çok fazla tabii biliyorsunuz genellikle saplama üzerine gider. Daha çok kesme üzerine giden daha çok efeler, zeybekler ve başıbozuklardır. Onlar gibi dairesel hareketler yapılacak gibi kılıç değildir tabii pala. Çünkü denge noktası vuru noktasına yakın. Bir balta savuruyor gibi. Yani pala bir anlamda namlusu olan baltadır. Haliyle ben bu matrakla size gösterirken haliyle fazla çevrilemez. Kendisine gelen saldırıyı engelleyecek kadar, paydaya alacak kadar çekip ondan sonra tekrar vuracak. Yani hızlı hareket ettiğinde nasıl ki elimde bir kalem var ama ben bunu böyle hızlı hareket ettirirsem kalem sanki lastik gibi gözüküyor. Ama bu net bir kalem. Hızlı hareket ettiğinde böyle gözüküyor. Aynı onun gibi Türk palası kullanımında pala az bir şey çekip tekrar vurulduğundan şuna yakın bir hareket yapar sizin gözlerinize. Şuna yakın bir hareket yapar. Haliyle bu, bu hareket yılan kavi, bir ejder kıvrımı, ejder gibi bir hareket olarak geçer. Sığdırma, ekran sığdırmaya çalışıyorum. Gerçekte dövüşürken biz böyle yapmıyoruz. Ekran sığdırmaya çalışıyorum. Uzun dönem kullanımda bu adeta yılan kavi, ejder gibi bir hareket yapar. Ve bu çarpışmada Drakula Daneş hükümdarını birebir düelloda Türk kılıcı ve Türk teknikleri kullanarak pala kullanımıyla öl, e, bertaraf edip öldürüp yerine geçiyor. İkinci hükümranlık başlıyor. Şimdi bu ikinci hükümranlık döneminde bilinmesi gereken Drakula nasıl vampirleşti? İlk önce Mircea abisinin mezarına gidiyor. Abisinin mezarında mezarı açtırıyor ve abisinin toprağa yüzü koyun basıldığını, sırtı ve arkası yukarıda, yüzü koyun basıldığını ve e, vampirlerin yaptığı işkenceleri, sırt ve arka tarafa yapılan işkenceleri görünce zaten karanlık ruhu orada kopa, kopuyor ve e, fa- farklı, daha böyle görülmeyen bir hükümranlık devri başlıyor ikincisinde. E, Avrupa'da şöhret olmuş, efsane olmuş um, ve onun yönetim biçimine bakan örnekleri verelim. E, Trigoviç'teyiz. Trigoviç'te de bulunuyor. Ve oraya gelen epey güçlü ve nüfuslu bir tüccar Mallarını satın al, satmakta ve e, alışveriş yapmaktayken, tüccarlık, ta, tacirlik yapmaktayken bir bakıyor ki düzenli olarak Eflak ülkesinde bir hırsız gelip gelip o altınlarını çalıyor. Tirgovişte etrafında. Etrafından birisi. Gidiyor Drakula'ya. Diyor ki tacir, ben buraya geldim, Eflak ülkesinde barış içerisinde sizlerle ekonomi yapıyorum, ekonomik ticaret yapıyorum ve senin bulunduğun, yönettiğin bir yerde hırsız benim altınlarımı çalıyor. Drakula, tamam sen merak etme, ben konuyla ilgileniyorum. Tacir dönüyor. Drakula hırsızı, Drakula hırsızı yakalatıyor. İşkence ve kazığa geçiriyor. Adamlarına diyor ki şimdi gidin tacire bütün çalınan altınlarını geri verin. Biraz da üzerine ekleyin benim hazinemde. Drakula'nın adamları söylenen gibi yapıyorlar. Ee, tacir işte ticaretini yapıyor. Akşam tekrar sayıyor altınları. Her şey yerine konmuş. Biraz da fazla var. Dönüyor tekrar saraya. Drakula'nın huzuruna çıkıyor. Diyor ki işte Drakula, ben buraya teşekkür etmeye geldim. Evvelce şikayet etmeye gelmiştim. Şimdi teşekkür etmeye geldim. Benim bütün altınlarım yerine konmuş. Hatta üstüne de biraz eklenmiş. Drakula diyor ki bak bu kazığa geçirilen hırsız. Eğer buraya gelip de bana sadece deseydin ki teşekkürler altınlarımı yerine koydunuz, sen yanına kaza geçirecektim. Kazasını oturtacaktım. Hırsızla beraber ikinizi yan yana teşhir edecektim. Ama sen geldin dedin ki altınlarımı buldun, bir miktar da eklenmiş. O yüzden seni affediyorum. Şimdi git. Kendisine uyana, harfi harfi uyana çok hafif bir mükafatla beraber canını bağışlayan, uymayana da hatta çelişkiye düşene de işte vampirlikler yapan bir yönetim. Yine kendi halkında diğer bir örnek yönetim biçimine, kendi halkında hala kendi ülkesinden bahsediyoruz. Daha savaşlardan değil. Ülkesindeki kronik hastaları, yaşlıları, çalışamayacak durumda olanları e, ve dilencileri çağırır, davet eder. Çünkü ekonomi düzeliyor, bambaşka bir düzen içerisindeyiz. Bu halk da kronik hastalar, yaşlılar, sakat, çalışamayacak durumda olanlar ve dilenciler de krallarının şefkatlerinden istifade etmek için doluşurlar tekrar Tirgovişte'ye. Drakula'nın şefkatinden bahsediyoruz. <laughs> Toplanırlar tekrar. Onların hepsi bir bakarlar ki ziyafet var. Ziyafete otururlar teşekkürler içerisinde. Kapılar kapatılır bir sürü evlerde. Bütün hepsinin kapıları kapatılır ve canlı canlı hepsi yakılır. Çünkü bunlar ekonomiye aktif bir yararı olmayan insanlar. Devlet bunlara bakıyor. Kronik hasta, yaşlı, sakat,